Sevgili dostlar, Rahim olan Allah'ın en güzel selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a şükretmeliyiz ki bir haftayı daha geride bıraktık ve tekrar beraber oluyoruz. Bunu bizlere lütfeden Allah'a hamdü senalar olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Allah'ın kulu ve peygamberi Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin, evladının, arkadaşlarının ve evliyaullah'ın üstüne olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz, sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Mesnevi Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi, Çelebi Hüsameddin, Sultan Veled, Ulu Arif Çelebi, Çelebiyan, Dedegan, Dervişan, Muhibban, Hazreti Şarih İsmail Ankaravi Hazretleri, Tahirül Mevlevi ve bilcümle Mesnevi şarihleri ruhu için rızan lillah, rızayı Resulullah, rızayı Ehli Beyt, lillahi teala'l Fatiha. Sevgili dostlar, biraz önce aldığım bir habere göre ahlakı, saygısı, insaniyeti ile tebarüz etmiş bir öğrencimizin sevilmeyen bir hastalığa yakalandığını ve operasyon geçirmesi gerektiğini öğrendim. Allah-u Zülcelal vel Cemal Hazretleri bu öğrencimize ve tüm şifa bekleyen hastalarımıza lütfuyla, Şafi ismiyle muamele etsin. Tüm hastalarımızın iyileşmesi, şifa bulması için de bir Fatiha okuyalım lütfen.
Bu gencecik kardeşimize de Allah'tan şifa diliyoruz. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Bize o şahıs huzuruna çıkma müsaadesi yoktur deme. Kerem sahipleriyle iş yapmak zor değildir. Sevgili dostlar, geçen haftaki konuşmamızda Şuayb Aleyhisselam'ın halkından olan biriyle arasında geçen konuşmadan bahsetmiştik. Bir gün adamın biri Şuayb Aleyhisselam'a gelerek, Allah benim birçok ayıbımı ve günahımı görüyor. Ben de bu kadar çok suç ve günah gördüğü halde Allah-u Zülcelal Hazretleri lütuf ve keremiyle benim kusuruma bakmıyor. Beni hiç cezalandırmıyor der. Allahü Teala Şuayb Aleyhisselam'a ilham ederek, seni kaç kere cezalandırdım ama senin haberin yok. Senin de kalbin kararmış olduğu için Allah'ın sana vermiş olduğu cezayı görmüyorsun buyurmuştu. Bir kişi günah işlemeye adet ederse o günahı görmez, vicdan azabında hissetmez. Sonuç olarak dinsiz, imansız biri olarak kalbi paslanır, çürümeye başlar. İşlediği günahlar onun iman cevherini yok etmeye girişir. Öyleyse her şeyin çaresini bulan Allah'a sığınmaktan başka ne çare vardır? Cenab-ı Hak Zümer suresinin 53. ayetinde Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz diye buyurmuştur. Şuayb aleyhisselamın bu nükteli sözleri Allah kereminden ötürü benim kusuruma bakmıyor diyen kişiye söyleyince Peygamberin ruhani nefesinden onun gönlünde güller açıldı. Onun ruhu göklerden gelen vahyi Şuayb aleyhisselam'dan duyunca günahlarımın cezasını verdiyse belirtisi nerede diye sorduğunda Cenab-ı Hak o kulluk vazifesini yapıyor. Oruç tutuyor, namaz kılıyor, zekat veriyor, daha başka işler yapıyor. Fakat hiçbirinde bir zerre kadar bile manevi zevk bulamıyor buyurmuştu.
İşte sevgili dostlar, edilen ibadetlerden ve yapılan işlerden zevk almak, manevi bir heyecan duymak lazımdır. Eğer zevk alınmıyorsa, Hakk'ın yaptığımız hareketlerden memnun olmadığını anlamamız ve hemen tevbe ve istiğfar etmemiz gerekmektedir diye buyurmuştu Hazreti Mevlana. Dostlarım, bu hafta işitme engelli birinin hastalanan komşusunu ziyarete gitmesini anlamaya ve orada bizlere verilen mesajları okumaya çalışacağız. Anlayışlı, hal hatır, yol yordam bilen birisi bir sağıra komşusunun hastalandığını haberini verir. Bunu duyan sağır kendi kendine, bu ağır işiten kulakla o hasta gencin sözlerinden ben ne anlarım? Özellikle de hastalıktan dolayı kısılan sesini de yeterince anlayamam. Ama komşum olduğu için de çare yok. Mutlaka gitmeliyim. Yoksa el alem beni kınar diye düşündü. Onun dudaklarının kımıldadığını görünce tahmin yoluyla kıyaslama yapar ve ne dediğini anlarım. Evvela, sevgili komşum nasılsın deyince hasta da elbette karşılık olarak hepimizin dediği gibi iyiyim, rahatım, şükür diyecektir. Ben Allah'a şükürler olsun derim. Sonra acaba ne yemek yedin diye sorarım. O da şerbet içtim ya da mercimek çorbası yedim der. Ben de oh oh afiyetler olsun derim. Bunun bu cevabından sonra peki hangi doktor sizi tedavi ediyor, kim bakıyor size diye sorarım. O da filan geliyor diye cevap verir. Ben de o doktorun ayağı çok uğurludur, eli çok hafiftir, İşini güzel yapar. İyi ki onu çağırmışsınız. O gelince işler yoluna girdi demektir. Tecrübeli biridir. Hangi hastaya gitmişse hasta sağlığına kavuşmuştur diye soru ve cevapları kendi düşüncesine göre düzenledikten sonra hastayı ziyarete gitti ve kapıyı çaldı. İçeriye buyur edildikten sonra hastanın yanı başına oturdu ve nasılsın diye sordu. Hasta bitkin bir halde çok fenayım, ölüyorum deyince bizimki Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah diye cevap verdi. Bu söze incinen hasta rahatsız oldu ve canı pek sıkıldı. Bu ne biçim şükür? Şimdi şükrün sırası mı? Demek ki bu komşu bizim düşmanımız, ölmemizi istiyor diye düşündü.
Böylece sağır adamın ilk kıyaslaması tutmadı. Tam tersi çıktı. Sonra hastaya ne yedin deyince hasta zehir zıkkım dedi. Bizimkisi bu cevaba da afiyetler olsun karşılığını verince hastanın siniri, kahrı büsbütün arttı. Daha sonra kimin kontrolü altındasın, hangi doktor seni tedavi etmek için geliyor diye sorunca hasta Azrail geliyor, Azrail geliyor, sen de bir an önce buradan defol git diye söylendi. Sağır ise onun ayağı çok uğurludur, ne mutlu size, İşinin ehlidir o, vazifesini iyi yapar cevabını vererek evden çıktı. Sevinerek şükürler olsun dedi. Böyle zor bir zamanında komşumun halini hatırını sordum. Gönlünü aldım deyip şükretti. Sevgili dostlar, sağır adamın yaptığı kıyaslar, tahminler tamamıyla yanlış çıktı. O, bu ziyaretinden çok zararlı çıktığı halde kendisini kârda sanıyordu. Hasta ise, meğer bu adam bize can düşmanı imiş, onun cefa madeni olduğunu bilmiyormuşuz diye düşündü. Hasta aklından kötü şeyler geçiyordu. Kendisine yapılan bu harekete karşılık olarak sağırı küçük düşürecek sözler, hakaretli haberler göndermek istiyordu. Hasta ziyaretine gitmek, hal hatır sormak, gönül almak içindir. Bu adam ise hal hatır sormak için değil, hatır kırmak için, düşmanlık etmek, kötülük etmek için gelmiş diye düşünüyor ve sağıra haddini bildirmek istiyordu. Kıymetli dostlarım, Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh burada araya girerek kızgınlığına, hiddetine sahip olmanın güzelliğinden bahsedip, hiddetle söylemek istediğin sövüntüyü ağzından çıkarma. Sabır ve tahammül ederek sövüp saymazsan mükafat olarak tatlı söz işitirsin buyurmakta. Pirimizin sözünü tekrarlayalım. Hiddetle söylemek istediğin sövüntüyü sakın ola ki ağzından çıkarma. Senin sabır ve tahammül ederek sövüp saymamana karşılık mükafat olarak tatlı söz işitirsin buyurmakta.
Bu söz yıllar önce şahit olduğum bir olayı hatırlattı bana. Pazarda alışveriş yapan bir adam tezgahı başındaki pazarcının yüzüne hapşırmıştı. Pazarcı hiç istifini bozmadı. Adama, "Bu sıcakta beni serinlettiniz" diye cevap verdi. Hapşıran kişi utancından ne yapacağını, nasıl özür dileyeceğini bilemedi. Pazarcı bir de bunun aksini yapsaydı düşünelim. Adama kalkıp hakaret etseydi, kötü laflar söyleseydi, adam bırakın özür dilemeyi, belki de onunla kavgaya tutuşacaktı. Bu nedenle Hazreti Pir'in de dediği gibi hiddetlendiğimiz vakit sabır ve tahammül ederek sövüp saymazsak mükafat olarak tatlı söz işitiriz. Nitekim Ali İmran suresinin 34. ayetinde Estaizu billah اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ غَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبِّ الْمُحْسِنِينَ. O erdemli kişiler ki bollukta ve darlıkta mallarını hayırlı işlerde harcarlar, öfkelerini kontrol ederler. İnsanların kusurlarını görmemezlikten gelip bağışlarlar. Unutmayın ki Allah bu güzel sıfatlara sahip olanları sever. Allah'ın sevdiği kulun sıfatları neymiş? Buna tekrar bir bakalım bu ayete sevgili dostlar. Allah'ın sevdiği kulların sıfatları neymiş? O erdemli kişiler, erdemli kişiler deniyor. Bunları yapan kişilere erdemli insan deniyor. Bu erdemli kişiler ki bollukta ve darlıkta mallarını hayırlı işlerde harcarlar. Öfkelerini kontrol ederler. Dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat edelim sevgili dostlar. Bugünlerde buna çok ihtiyacımız var. Öfkemizi kontrol etmek. İnsanların kusurlarını görmemezlikten gelip bağışlarlar. Eskiden bir söz vardı. Kusur gören kör olur diye. Fakat maalesef şimdi insanımız kusur aramak için gözünü açmakta.
Kimsenin kusurunu görmemeliyiz. Ve ayet devam ediyor. Unutmayın ki Allah böyle güzel sıfatlara sahip olanları sever buyurmaktadır. <clears throat> Sağır hasta ziyaretini Allah rızası için yapmamıştı sevgili dostlar. Bak duydu da ziyarete gitmedi diye komşuların kendisini kınamalarından çekindiği için komşusuna uğradı, gönlünü almaya kalktı. İşin içine riya karıştırmıştı. Desinler diye hasta ziyaretine gitmişti. Halbuki Kehf suresinin 110. ayetinde Estaizu billah <clears throat> فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا. Kim ki Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi ve yararlı işler yapsın. Rabbimize kavuşmak için iyi ve yararlı işler yapmamız şart koşuluyor. Daha başka ve Rabbine yaptığı ibadette kimseyi ortak koşmasın. Kimseyi ortak koşmayacağız. Kimseye yani yaptığımız ibadete riya karıştırmayacağız. Yaptığımız ibadetin sadece Allah tarafından beğenilmesini bekleyeceğiz. Kullar tarafından beğenilmesini beklersek yaptığımız ibadete riya karıştırmış oluruz. Yapılan hasta ziyaretine de riya karışmıştı. Bu hareket de hastanın gönlünü kırmıştı. Sağır kişi bu hareketiyle kendini ateşlere atmış ve cehennemde kendi ateşini de buradan hazırlamıştı. Sağır adam iyilik ettim sanıyordu. Ama iş tersineydi. O, bir hastayı ziyaret ettim, komşuluk hakkını yerine getirdim diye kendinden emin, rahatça oturmuştu. Affedersiniz. <clears throat> Halbuki o kişi farkına varmadan gönül yapayım derken gönül kırmıştı. Tahmin ve uydurmaca sözlerle hastanın kalbini ateşler düşürmüştü. Gösteriş için hasta ziyaretine gittiğinden kendini günaha sokmuş ve yakmıştı.
Zat-ı Risalet Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem huzurunda gösteriş için namaz kılan bir gence, kalk tekrar namaz kıl. Çünkü sen namaz kılmadın diye buyurmuştu. Maalesef yaptığımız şeylere riya karıştırmamalıyız. Vakti zamanında tekkenin birisinde yaptığı ibadetlerle övünen birisi varmış. Bir gün arkadaşları da bunu tiye almak için o namaz kılarken biri kalkmış demiş, öf demiş, ya hele bakın, hele bakın, şunun bu kıyamda duruşu ne güzel, kalem gibi, elif gibi zarif bir şekilde kıyamda duruyor. Rükûa gittiği zaman bir başkası, yahu diyor, hele şu rükûdaki haline bakın. Sırtına bardağı koysanız bardak hiç dökülmeden durur. Derken secdeye gidiyor, yine bir başka bir söz. Ve bizim namaz kılan derviş dayanamıyor. Dönüyor, üstelik bir de oruçluyum diyor. Allah bizi bu tip insanlardan, bu tip düşüncelerden korusun. Sevgili dostlar, bu korkulan bir olaydır. Bunun için her namazda İhdine sıratel mustakim diyoruz. Bu, Allah'ım sen bizi doğru yola ilet. Allah'ım bu namazımı sapıkların ve gösteriş için ibadet edenlerin namazına karıştırma demekteyiz. O sağır yaptığı kıyas yüzünden 10 yıllık komşuluk ve ahbaplığı yok edip gitti. Kıyas yapmak iyi değildir. Nitekim şeytan da Adem aleyhisselam ile kendisini kıyasladığı için yanıldı ve sonuç olarak da Allah'ın kapısından kovuldu ve selam. İnçinin fermud Mevlana'yı ma, kâşif-i esrarhâ-i kibriya. İnne necmestü ne remlestü ne hab, vahiy hak Allah'ı alem bis sevab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu ki, bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilhamı hak olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir ki ancak bu vahiy haktır.
Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Niyazımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Kulûb-ı aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i Hazreti İmam Ali ve Ebu Bekir Sıddık-ı Ekber-i Veli, Şefaat-i Muhammedün Nebiyyül Ümmi, Rahmeten lil Alemin. Hu diyelim. Hu. Sevgili dostlar, inşallah Allah izin verirse haftaya tekrar Mesnevi'den yeni bir hikaye ile beraber olacağız. Sizleri Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.